Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyorum. Yepyeni kahraman adası ile karşınızdayım arkadaşlar. Kahraman adasının ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar ben dün arkadaşlar dün değil öbür gün hastalanmıştım. O yüzden dün çekemedim video arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ve arkadaşlar bugün ne yapacağız? Dere Manhattan'ı alacağız arkadaşlar. Niye diyeceksiniz şehirde değilsin. Şehrimiz patladı arkadaşlar. Ben de o yüzden buraya geldim arkadaşlar. Şehrim patladı arkadaşlar. O zaman şimdilik ne gerekirse Dere Manhattan'a yapacağım arkadaşlar. Yapıp geliyorum arkadaşlar o zaman eşyaları ve ona dönüşeceğim arkadaşlar. Ona dönüştüğümde geleceğim arkadaşlar. Merak etmeyin, kaç saattir uğraşacağım maalesef. Arkadaşlar dakikaya bakın. 1.19. Bakın 1.19. Bir dakika durdurup gel. Arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi özelliği açtım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüzünü gösteriyorum. Dere Manhattan'ın yüzü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Özellikleri böyle arkadaşlar. Özellikleri yok hiç. Şöyle bir şeyler var. Command arkadaşlar. Bakın bunun X'e bastığımızda komut blok açılıyor. Komut bloğu da ne işe yaradığını size şimdi göstereceğim arkadaşlar. X'e basacaksınız. Bastığınızda ve bakın. Bakın burada komut bloklar çıktı. Command, komut, komut. Ve V'ye bastığımda arkadaşlar yaratıcılığa geçtim. Yaratıcılık arkadaşlar. Babam. Arkadaşlar isterseniz bakın eşyaları alalım. Mesela kendimize ne alalım? Bakın. Palladium mod. Mesela arkadaşlar bakın. Mesela ben şöyle titanyum bak. Titanyum muydu? Neydi? Hatırlamıyorum. Evet, titanyummuş. Titanyumu almak istiyorum. Aldım. Gördüğünüz gibi. Ne kadar güzel. Arkadaşlar buradan istediğimiz şeyi alabiliyoruz. Neyse kendime birazcık nedir kılıç alayım. Yani. Değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar ben buradan bir videonun sonuna giriyorum arkadaşlar. Sağ soldaki videona tıkla tıkla şuna kendinize bakın arkadaşlar. Arkadaşlar neden buradan bir videonun sonuna geldim diyeceksiniz. Çünkü buna dönüştüm arkadaşlar. Yeterli arkadaşlar. Merak etmeyin arkadaşlar. 3. bölümde ev yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar o zaman sağ ve soldaki videona tıkla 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 kendinize bakın. Görüşürüz.